Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Piyasalara bakacak olursak küresel piyasalarda uzak doğu tarafında risk iştahının düşük seyrettiğini görmekteyiz. ABD dün yatay kapanış gerçekleştirdi. Genel olarak Dow Jones, S&P yatay diyebileceğimiz kapanışlar gerçekleştirdi. Vadelileri de şu an için yatay seviyelerde. Avrupa'da DAX'ta özellikle bir toparlanma hareketi vardı. %1'in üzerinde pozitif bir kapanış var. Vadelileri de şu an için olumlu seyretmekte. Avrupa tarafında yeni güne pozitif başlayacaklarının sinyallerini bize veriyorlar. Bizim piyasamıza dönecek olursak endeks dün 8009 puanda kapanışını gerçekleştirdi. Maalesef şu 8100'ün üzerinde tutunamıyor. Bu noktanın üzerinde kalamıyor. Son 3 gündür bu noktayı denedi. Kıramıyor. Sürekli 8100'e gidiyor ve arkasından satış baskısı geliyor. Tekrar 8000'li seviyelere doğru bir geri çekilme yaşanmakta. Özellikle 8000 seviyesi önemli hale geldi. Yukarıda 8100 seviyesi. Bu yatay bant içerisinde işlemlerimiz sürmeye devam ediyor. 8100 seviyesini kırması durumunda uzun zamandır söylediğimiz 8250 ve 8500 seviyesini kademeli olarak direnç noktası olarak takip ediyor olacağız. Yükselişlerin hızlanması, momentumun artması, aralığın ayına gireceğiz önümüzdeki günlerde. Burada özellikle yıl sonu rallisi dediğimiz Noel Baba rallisi diye adlandırılan rallinin yaşanması için 8250'yi kırması gerekmekte değerli izleyiciler BIST 100 endeksinin. Olası geri çekilmelerde ise 8000 hem teknik hem psikolojik olarak destek noktamız. Bu noktanın altına sarkarsa 7850 seviyesi ana destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. Yani genel olarak bazı sektörlerde toparlanma hareketi görüyoruz ama bu genele yayılmadığı için yükselişler sınırlı kalmakta. Dikkat etmekte fayda var. 8100 seviyesi kritik önemini taşımaya devam ediyor. Şöyle bir CDS'lere baktığımızda CDS'ler dün 340'lardaydı. 341 seviyesindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bugün için 333 seviyesine geri çekildi yine. 350'nin altında olması olumlu. Özellikle 300'lerin de altına sarkarsa CDS'ler bankacılık sektöründe daha hızlı bir toparlanma, yukarı yönlü hareketlerin hızlanması gerçekleşir diye düşünüyoruz. Bunu da altını çizmiş olalım. Tabii ki 300'lerin altına gelirse CDS piyasada da genel olarak bir momentum katacaktır diye söyleyebiliriz. HRC fiyatlarını her gün olduğu gibi paylaşıyoruz sizlerle. Çin vadeli piyasalarında HRC fiyatları %0.20 azalarak 559.7 dolar seviyesinde işlemlerini sürdürmekte dedikten sonra ben sözü Burak'a bırakıyorum. Burak, hoş geldin.
Günaydınlar, iyi sabahlar. Şimdi YOTK ile ilgili bir haber var. Önce onunla başlayalım. Şimdi Aksa Enerji biliyorsunuz onların Kazakistan'da kurulacak 240 megawattlık bir santral projesi var biliyorsunuz. Onunla ilgili olarak da YOTK bu işlerde, bu projede yüksek gerilim trafo merkezi enerji hatlarının iletim hatlarının yapımı ihalesini almış. Burada da yaklaşık TL karşılığı 404 milyon TL, yani kabaca işte 13 milyon dolar tutarında bir ihale gibi düşünmek lazım. YOTK tarafından bu iş alınmış. Önemli bir iş olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan Tüpraş biliyorsunuz iştiraki Entek yenilenebilir enerji tarafında büyümeye devam ediyor. Özellikle depolanabilir yenilenebilir enerji tarafında. Bununla ilgili olarak EPDK'ya bir ön lisans başvurusu yapmışlardı. Toplamda 130 megawattlık iki rüzgar santrali için ve bunlar EPDK tarafından ön lisansları onaylandı. Bunları da orta vade için Tüpraş'ın biliyorsunuz bir dönüşüm projesi var. Onun içerisinde bir pay olarak düşünmek lazım. Orta vade için olumlu olarak değerlendirmek lazım. Şimdi bugün İndeks bilgisayar sermayesini 750 milyon lota çıkartıyor. %234 oranında bedelsiz sermaye arttıracak ve bugün şirket bedelsiz, yani bölünmüş fiyatla işlem görmeye başlayacak. Onun dışında Lokman Hekim 22 kuruş temettü dağıtıyor. Smart SMRTG hisse alım programı kapsamında biliyorsunuz orada 50 bin lot geri alım yapmış. 61 lira 72 kuruş düzeyinden geri alım yapmış. Aslında en önemli nokta, onu en sona sakladım. Şimdi bugün MSCI değişiklikleri gerçekleşecek. MSCI Global Small Cap Index'e biliyorsunuz. Akçansa, Anadolu Sigorta, Batı Çim, Bosch Fren, Eczacı Yatırım, Enerjiye, İzenerji, KLSR, Kardemir A, Kayseri Şeker, Konya, MİA TK, Peker GYO, Pol TK, SDT TR, Torunlar GYO, Türkiye Sigorta, Verus ve YOTK eklenecek. Çıkanlar da Borusan, BRSan, Oyakçe ve Türk Traktör MSCI Small Cap Endeksinden çıkartılıyor olacak diyerek ben de haberleri bu şekilde toparlamış olayım.
Evet, hızlıca başlayalım. Pegasus ve Migros'ta başlayalım Burak istersen.
Tabii. Şimdi Pegasus tarafında aslında finansallar iyi, oldukça iyi sonuçlar geldi. Beklentilerin üzerine geldiğini görüyorum.
Rakamlarında. Orada aslında bir negatiflik yok ama burada tabii kış aylarına giriyoruz vesaire, biraz belki bunun etkisi vardır ama günün sonunda yani hedef fiyatlar genelde bir senelik verildiği için bir senelik periyoda bakmak lazım. Dolayısıyla Pegasus'un upside'ı oldukça fazla bence. Yukarı yönlü potansiyeli fazla olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Migros tarafında da benzer bir durum söz konusu. Orada da biliyorsunuz hedef değerimiz 500 liranın üzerinde. Burada neyi öngörüyoruz? Çünkü şunu öngörüyoruz aslında. Migros'un en önemli özelliği şu. Çok ciddi nakit yaratıyor şirket faaliyetlerinden ve bu nakiti operasyonlarında büyüme için kullanıyorlar. Bu nasıl yapıyorlar bu işi? İşte yeni mağaza çok fazla açmıyorlar ama normaldeki kendi satış fiyatlarını daha iskontolu ya da kampanyalarla müşteri çekmeye çalışıyorlar. Aslında ana plan bu Migros'taki proje bu ve diğer yandan da perakendenin yanında da işte elektrikli şarj istasyonları biliyorsunuz onunla ilgili izin almışlardı. Mion, kozmetik gibi bu tarz alanlarda da büyüyor Migros ve işte online yemek servisleri vesaire derken önümüzdeki dönem Migros'un büyümesi açıkçası yine kuvvetli kalmaya devam edecek ve bence şu anda oldukça ucuz gözüküyor diyebilirim sizlere.
Evet, uzun zamandır da hep bu factoring sorularını alıyoruz. Garfa'yı sormuş izleyicilerimiz. Garfa ve arkasından yeni halka arzlardan bir tanesi Baydöner'i istersen cevaplayalım.
Tabii şimdi Garfa'nın şöyle bir durumu var. Finansallar oldukça iyi. Yani 314 milyon TL kar var son çeyrekte. Rakamları iyi ve 7 FK'da oldukça iyi seviyelerde olduğunu, yani iyi bir durumda olduğunu söyleyebilirim sizlere. Öteki dönerde BYDNR olması lazım kodu. Baydöner, evet. Şimdi şöyle Baydöner tarafında da sıkıntı şu. Aslında ciro büyümesi yıllık bazda iyi ama şirketin marjlarında sıkıntı var. Gördüğüm kadarıyla. Yani EBITDA marjı, özellikle baktığımız karlılık marjları biraz yavaşlamış bu dönemde. Yani geçen sene %26 olan FAVÖK marjı bu sene ben hesaplamama göre %17 civarında. Biraz orası zayıf. Karlılık momentum biraz zayıf şirketin. Ha, çok pahalı mı? Çok ekstra pahalı değil ama bir katalisti, böyle bir sürükleyecek bir katalisti şu anlık yok gibi gözüküyor açıkçası.
Evet, makine takımı merak ediyor izleyicilerimiz. Arkasından aslında Indes'le ilgili yorumunu yaptın. Indes ve Kordsa'ya da biraz değinelim istersen.
Tabii şimdi makine takım tarafında şu var. Şirketin finansallarına baktığımda ciro büyümesi iyi görüyorum. FAVÖK büyümesi ona eşlik etmiş, karlılık da eşlik etmiş. İyi, yani rakamlarda bir sıkıntı yok ve şirketin çarpanları da çok pahalı değil. Indes tarafında da görüşümüz şu. Şimdi bu şirketlerin işte Teknosa olsun, Indes olsun, bu tarz böyle teknoloji işi yapan şirketlerin dağıtım ve perakende alanında bunların en iyi, en kuvvetli şeyi genelde dördüncü çeyrekler oluyor. Neden? Çünkü dördüncü çeyrekte hep kampanya dönemi, işte okullar açılıyor, yılbaşı hediyeleri oluyor, ne bileyim işte hani birçok öğretmenler günü oluyor dördüncü çeyrekte. Dördüncü çeyrek çok önemlidir. O yüzden bu şirketlerin en kuvvetli olduğu dönemler dördüncü çeyrek oluyor genelde. Ve büyüme trendleri de iyi. Bir de tabii yakın zamanda açıklanan devletin verdiği bir teşvik var. İşte 9.000 lira civarında bir işte tablet ve bilgisayar alımlarına devletin yani yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam yarısını devlet teşvik olarak sağlıyor öğrencilere. Bu çok önemli bir nokta. Bunun da katkısı olacaktır diye düşünüyoruz. 1 Kasım itibariyle başladı bu biliyorsunuz. Dolayısıyla bu şirketlerin görünümlerinin kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. İndeks bilgisayar zaten bizim izleme listemizde ve iyi bir şirket olduğunu söyleyebilirim sizlere.
Evet, bu SDTR TR diye bir şirket var, uzay sanayi. Onu merak ediyor izleyicilerimiz.
Evet. Şimdi burada karlılık da iyi. Gördüğüm kadarıyla büyüme trendleri iyi ama tabii çarpanları çok ucuz değil. Onu söyleyeyim ben sizlere. Yani birçok pozitiflik zaten fiyatların içerisinde var.
Türk Traktör iyi sonuçlarını açıkladı değerli izleyiciler. Üçüncü çeyrek gayet iyi sonuçlar geldi. Zaten aylık olarak da hem satış rakamlarını veriyorlar. Hem içeriği hem dışarıyı. Burada ithalat tarafı zaman zaman düşüyor olabilir ama bunu zaten iç piyasadan çok hızlı şekilde karşıladıkları için bir sorun görmüyoruz. Türk Traktör'de olumlu sonuçların arkasından olumlu hisse hareketleri görmeye devam ederiz diye düşünüyoruz. Burak, Anadolu Hayat'ı soruyorlar. Bir de Göknur Gıda.
Anadolu Hayat, hemen bakıyorum. Anadolu Hayat 8.2 FK'da işlem görüyor kabaca. Karını %80 arttırmış yıllık bazda. Yani iyi. O da biliyorsunuz hayat tarafında, yani sigorta dışında işlem görüyor. Hayat tarafında işlem görüyor. İş faaliyetleri sürdürüyor. İyi bir şirket. Büyüme trendleri kuvvetli. 8 FK'da işlem görüyor. Yani çok böyle ekstrem ucuz mu? Yani şöyle sigorta tarafında işlem gören Türkiye Sigorta da 8 FK ile işlem görüyor. Yani çok böyle pahalı değiller. İkisinde potansiyelleri var diyebilirim ben sizlere.
Kordsa'yı herhalde es geçtik, unuttum ben de.
Hemen bakalım.
Kordsa'ya bakalım. Bir de arkasından Kimpur.
Tamamdır. Şimdi Kordsa tarafında şimdi karlılık momentumunda hafiften bir toparlanma var. En azından finansal operasyon performansında da 3. çeyrekte bir toparlanma olmuş. Ama çok ufak bir toparlanma bu. Buradaki toparlanmayı biz 2024'e yayılan bir şekilde göreceğiz diye düşünüyoruz finansallar bağlamında. Bir de Kimpur'a bakalım. Kimpur tarafında da orada da karlılık momentumu iyi, fena değil. Orada bu sene biraz vergi ödemişler. Geçen sene vergi yok. Yani dipteki kar ciro kadar büyümemiş. Sebebi de bu vergi tarafı. Yani ama tabii bir takım pozitiflikler yine fiyatların içerisinde gibi gözüküyor ama yine de bir potansiyel var gibi de gözüküyor. Onu da söyleyebilirim sizlere.
İzleyicimiz 2023 yılı onların yılı olmadı açıkçası. Ama ben 2024 yılında Ereğli ve Şişe'de daha olumlu hareketler beklemekteyim. Şu HRC fiyatları özellikle Ereğli tarafında dünya toparlaması durumunda işte bu hem dünyadaki büyümenin artmasıyla olacak hem de daha doğrusu öncelikle faizlerin yavaş yavaş düşmesiyle büyüme hareketleri hızlanır. O zaman bu emtia tarafında artışlar başlar ve Ereğli daha iyi sonuçlar açıklar. Orta uzun vadeli için portföyünüzde olmasını tavsiye ettiğimiz iki şirkettir. Ereğli ve Şişe. Şu an çok fazla bir hareket gerçekleştirmeseler de 2024 yılında daha olumlu hareketlerini hisse fiyatlarına yansıyacağını düşünüyorum. Şişe tarafında da biliyorsunuz Amerika'da yatırımları var. 2024'te artık herhalde bitecek diye hatırlıyorum Burak, ama sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Aynen, yani o tarafta umarız bir iyi bir toparlanma olur. Yani şişe tarafında soda külü işi çok büyük bir iş. Oradan da iyi bir gelir olacaktır diye düşünüyoruz 2024 ile başlamak üzere. Yani o tarafta zaten şirket şu anda çok dipte yani çarpanlar bazında da dipte. Baktığımızda biz orada bir potansiyel öngörüyoruz ama tabii bu bugünün yarın işi değil. Biraz daha böyle önümüzdeki 6 ay bir sene gibi düşünmek lazım bu potansiyeli. Ben şimdi iki bir şey eklemek istiyorum. Bir tanesi Tofaş ve ikincisi de Yıldız grubu ile ilgili o toplantı sonrasında bir özet yapmıştık ama hani onunla ilgili sizden çok soru geldi. Tekrar çok kısaca özetlemek istiyorum onu, geçen hafta olan toplantıyı. Öncelikle Tofaş'la başlayayım. Tofaş'ta da çok soru var sizlerden. Şimdi Tofaş'taki durum şu. Şu anda aslında bir geçiş döneminde Tofaş. Neye geçiyorlar? Birincisi dağıtım işine başlayacaklar. Stellantis'in araçlarını dağıtmaya başlayacaklar. Peugeot, Citroen, Opel gibi yeni markaları Türkiye'de dağıtım işi yapacaklar. Tofaş bugüne kadar hep üretim işi yaptı. Dağıtım işini de kendi işine ekliyor. Yani kabaca 100 bin, 120 bin adet araç yıllık bazda satılır gibi düşünmek lazım yeni gelecek araçlarda. Bu da neredeyse Doğuş Otomotiv'in sattığı araç sayısıyla eşit gibi düşünmek lazım dağıtım işinin Tofaş'a etkisini. Diğer taraftan yeni model geliyor. K0 proje. Bu nedir? Doblo'nun yerini alacak ticari araç. O da 2025 başına itibaren üretilmeye başlanacak. Yani bu sene bir geçiş yılı, gelecek sene büyük ihtimalle o fabrikanın modernizasyonu, dizaynı vesaireyle geçecektir. Ama 2025 başına itibaren yeni model başlayacak. Onun da etkisi 2025'ten itibaren görüşecek. Ya bu dönemler geçiş dönemleri Tofaş için ama şirket çok daha iyi olacak önümüzdeki dönemde. Yıldız grubu ile ilgili de şunu söylemek lazım. Aslında en önemli nokta şu. Toplantıda söylenen aslında yeni bir şey yok. Şöyle yeni bir şey yok. Hep 3. çeyrek finansallar üzerinden geçildi. Genel sorular alındı ama özellikle Ülker'le ilgili merak ediyorsunuz diye düşünüyorum. Ülker tarafındaki durum şu. Şirket 2024 görünümü de iyi. Bunu sizlere söyleyebiliriz. Yani özellikle büyüme trendleri yine iyi olacaktır ve maliyetler tarafında daha böyle kontrollü bir maliyet yönetimi olacaktır gibi duruyor önümüzdeki dönem için Ülker tarafında. Yani o tarafta biraz daha orta uzun vadeye yayılmış bir potansiyel söz konusu olduğunu söyleyebilirim sizlere. Çok kısaca özet.
Evet, teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler. İzlediğiniz için. Yarın yine aynı saatte Burak'la beraber karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese güzel bir gün, güzel bir seans diliyorum.
Görüşmek üzere, iyi seanslar.